Günaydın arkadaşlar.
Ay.
Kanalımıza yeni geliyorsanız, bizi tanımıyorsanız öncelikle ben Esra.
Annesi.
Videomuza <laughs> Şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım.
Özellik.
Kahvaltı hazırlarken de beraber hazırlayalım istedim. E, dün akşam yatmadan Instagram keşfetime bakayım dedim. Instagram keşfetime bir baktım ki böyle tost ekmekleriyle pizza falan yapmışlar. O kadar canım çekti, o kadar canım çekti ki dedim ki hemen yarın sabah yapmalıyım. O yüzden tost ekmekleriyle mini pizzalar yapacağız. Asel de bana,
Yapmayacak.
Asel de bana evet, yardım edecek.
Yapmayacak.
Asel bana hep yardım eder zaten. <laughs> Oley! <laughs> Biraz daha bağıralım da Mehmet uyansın. Mehmet'i uyandırmaya çalışıyorum, çalışıyorum. Uyandıramadım. Gel dedim beraber yapalım. Yardım et bana. No. O çok geç uyuduğu için o şu an bize yardım edemeyecek. Muhtemelen yemede yardım eder diye düşünüyorum. Değil mi Asel? <laughs> Ben biraz böyle malzemeleri falan hazırlayayım. Yapım aşamasında size de göstereceğim. O zaman geçelim yapmaya. Al şunu koy. Aa, oğlum düşecektin. Asel.
Buraya anne.
Ay sen bir şey yapmadın ki.
Buraya.
Ne karınca. Her yerde karınca var yine.
Anne sen de kaca yazık anne.
Bu karın yazık. Ama ben onu öldürmedim ki.
Hı?
Onu öldürmedim ki, sadece yaptım. Başka yere gitti.
Bak sen de kacaya.
Evet yazık anneciğim. Bir şey yapmadım ki ben karıncaya ama.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben malzemeleri böyle önüme yığdım. Allah'ım ya, ben bir daha var ya her seferinde pizza yaparken her seferinde diyorum ki bir daha pizza yapmayacağım. Ya çünkü şunları doğramak, şu kaşarı şöyle ayrı ayrı ayarlamak ölüm ya. Gerçekten ölüm. Ama yapacak bir şey yok. Çok seviyoruz. Şöyle sucuk doğradım. Biraz salam, zeytin. Çok az da biberim vardı. Onu da buzluktan çıkarttım. Biberim yokmuş. Ama sorun değil, biberi sevmem. Ama en çok neye üzüldüm? Mantarımız bozulmuş. Yani böyle bir tuhaf olmuş. Dolaptaydı. O yüzden onu hiç kullanıp risk atmak istemedim sağlığımızı. O yüzden şimdi e, sosunu hazırlamayla başlayacağım. Şöyle tost ekmeklerimizi hazırladım. Önce sosunu hazırlamayla başlayacağım. Şu şurada kalsa şimdilik. Şimdi azıcık bizim salçamız köy salçası olduğu için ben çok az koyacağım. Çünkü çok ağır. Köy salçalarını belki bilenleriniz bilir. Biraz ağır oluyor. Tat olarak da ağır oluyor. Şöyle az bir şey köy salçası koyuyorum. Normal salça koyarsanız ama bir yemek kaşığı falan dolusu koyabilirsiniz bence.
Ondan sonra biraz ketçap koyayım. Sen ne yapıyorsun kızım? Onunla biz ama ekmekleri sileceğiz, şey yapacağız. Süreceğiz.
Hı.
Böyle biraz ketçap koydum. Ondan sonra biraz zeytinyağı. Şöyle. Tamamdır. Şimdi baharatlarını koyabilirim. Benim e, salçam biraz tuzlu olduğu için ben çok az tuz koyacağım. Ne olur ne olmaz. Böyle az bir şey. Ama siz bir çay kaşığı falan koyarsınız. Azıcık pul biberi koyacağım. Çok koymayacağım çünkü belki Asel yiyemez. Asel gerçi, aa ketçapım da acılıydı. Hiç koymayayım. Asel bazen yiyor acı. Bazen değil, genelde yiyor biz acı sevdiğimiz için. Şöyle çok az karabiber koyuyorum.
Ben de pay koyayım.
Sen kekik koy olur mu anneciğim?
Hı hı.
Şimdi biraz da kekik koyacağız. Ah sen de şunu koy. Çok az koyacağız ama. Yani çok az dediğim. Koy şimdi hadi onu.
Koy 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 koy. Dur bakayım az daha koysak. Şunu koy. Kekik de güzel olur ya.
Tamam. Bence yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu karıştır.
Koy.
Sen karıştır Asel.
Ben de.
Ben şunu yıkayıp içine biraz su getireceğim. Biraz su koyuyorum. Karıştır Asel. Bunun içine bir tane domates mi rendeleseydik Asel?
Hı hı.
Hafif olurdu değil mi? Şöyle biraz da sarımsak rendeliyorum. Küçük bir diş. Dur bakalım anneciğim. Böyle böyle süreceğiz, tamam mı?
Tamam. Tamam anne.
Şöyle şöyle.
Ben ben yapacağım anne. Ben de ben de.
Tadı nasıl ki sosumuzun?
Anne ben yapacağım.
Tadı efsane. Arkadaşlar çayım kaynadı. Hemen onu demleyip geliyorum. Asel, buralar sana emanet. Çayı demleyin. Dinlensin bu pişinceye kadar. Dinlenmiş çay güzel olur. Ben biraz süreyim, sonra sen sür, tamam mı?
Tamam. Ben bu soracağım.
Tamam. Önceden ben bu e, minik pizzaları milföy hamuruyla yapıyordum. O da çok güzel oluyordu ama çok yağlıydı. Hani böyle çok ağır geliyordu bize. Ben daha önce bir kere yaptım bu tost ekmeklerinden pizzayı. O bayağı oldu yani. Bayağı önce. Çok hoşuma gitmişti. Dün akşam da Instagram'da görünce dedim yarın kesin yapacağım elimde olan malzemelerle.
Anne. Acı düştü.
Benim de üzerime sıçradı. Bravo.
Ben de.
Ah.
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu bu şekilde kızartıp yemek bile bence çok lezzetli olur. Çünkü sosu çok lezzetli şu an. Şöyle alt katmana biraz kaşar peynir koyacağım. Yeni evliyken o kadar çok tarif yapardım ki, denerdim ki ya şu an bana kim ne dese hani Esra şunu da denedin mi, bu da çok güzel oluyor.
Dediklerini mutlaka yapmış oluyorum daha önceden. Çünkü yeni evlendiğim ilk sene sürekli, o zamanlar Asel de yoktu, çok boştum. Sürekli yeni tarifler deniyordum. Yani artık Türk mutfağını bitirdim. Arap mutfağına falan da dalmıştım. Böyle falafeller falan yapıyordum. Ondan sonra İtalyan makarnalarını falan deniyordum. Ama Asel doğdu. Kuru fasulye pilava talim olduk arkadaşlar. Yani kuru fasulye pilavı zor yapar oldum. Aslında Asel'in bana bir zararı yok ama yani psikolojik mi diyeyim, hani vaktim yok gibisinden düşündüğüm için mi bilmiyorum. Çok güzel oldular.
Daha koyayım.
Asel, pizza yapmayı sevdin mi kızım? <laughs> Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim güzel kızım.
Daha koy. Ay, bir bir.
Şimdi bu fırına girecek.
Hayır.
Pişireceğiz ya.
He, dedim.
Bir dakika anne, şunları koyayım. Oo Mehmet Bey, hoş geldiniz. Tam da hazır olunca geldiniz, ne hayırsa.
Oh, nasıl güzel koktu ha.
Aşkım kalk hadi. Burası benim yerim. Evin reisleri buraya oturuyor.
Tam reis benim ya işte.
Benim, kalk.
Oğlum bıyığı boşuna mı koyduk lan? Reis benim ya.
Kalk.
Bırak buranın karşısında iki yiyeydim. Ben güzel tadarım bak.
Hayır. Hayır.
Çok güzel görünüyor lan.
Bu da pişmiş hali. Biraz kaşar az mı gelmiş bilmiyorum. Yiyince bakacağız. Evet, tadına bakın. Asel.
Şu kız benim kucağımda niye durur ki? Oh, içime ateş mi geliyor ben bu kız ya. Canımın yarattı, canımın.
Seni seçtim Pikachu.
Hadi şuraya bir otur bakayım kızım. Ben şunun tadına bakacağım. Gurmeyim ya ben. Hadi otur.
Ben yiyeceğim baba ya. Ben yiyeceğim.
Sana da vereceğim. Anası şuna da ver bir tane.
Kenarları çıtır çıtır kuru olmuş ama sosunun lezzeti çok güzel.
on üzerinden
on iki.
Şimdi yüksek vermezsen kızacak mısın? on iki dedim direkt. Bence on üzerinden sekiz nokta yedi falan.
Hmm.
Yani dokuz alamaz. sekizin altına düşemez.
Hmm.
Öyle yani. Anladın mı?
Beğendin mi kızım? Beraber yaptık değil mi onu?
Ne?
Çok güzel yapmışsın kızım. Ellerine sağlık. Memo?
Efendim?
Sen ne diyeceksin?
Ben beğendim.
Bak kaçtım.
Kahvaltı için gerçekten çok güzel olmuş. Yani yeni uyandığım için rüya gibi geldi bana. Evet, ellerinize sağlık.
Yaparken seni uyandırmaya çalıştık. Kaç kere uyanmadın.
Hmm. Nasıl o zaman sürpriz olmazdı ki?
Hmm.
İyi ki uyanmamışım.
Olsun, sana sürpriz yapmak istemedik gerçekten. <laughs>
<laughs> İyi ki uyanmamışım o zaman.
Başım geldi.
Evet arkadaşlar, nereye geldim? Şimdi de e, arkadaşım yeni ev aldı da onu yerleştirmesine yardım edeceğim. Şöyle ufaktan size bir göstereyim odaları. Size en can alıcı yeri göstereceğim şimdi. Bakar mısınız manzarasına? Burası e, hem mutfaktan girilen bir balkon hem de oturma odasından, salondan girilen bir balkon. Şöyle harika bir manzarası var. Şöyle de mutfak. Diğer odaları göstermeyeceğim çünkü oralar biraz karışık yerleştirilecek. Yine yerleştirdiğimizde yeni gelin evi olaraktan bir ev turu yapacağım hatun, değil mi?
Evet.
<laughs> Şöyle yine gösteririm ayrıntıları arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir mutfak yerleştirdik. Sadece mutfak yerleştirdik. Şimdi size orayı göstereceğim <laughs> hatun. Hatun bitkin, bezgin, <laughs> ölmüş bu şekilde karşıdan geçti. <laughs> Şimdi göstereceğim arkadaşlar yerleştirdiğimizi şöyle bir. Bakın arkadaşlar buraları. Ondan sonra şöyle birkaç yer göstereceğim. Düzen olarak şurası mesela. Burası pasta malzemeleri. Ondan sonra bu mutfak şöyle zaten. Evet bakın şöyle. Ama dolapların için hep yerleştirdik. Tada. Şurası da bardaklık. Diğer tarafta bardaklık. Tamam, o kadar yeter gördüğünüz. Yerleştirdikten sonra zaten göstereceğim bu evi ben size. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. E, mutfağı temizledik. Çok yorulduk. Mutfak bayağı vaktimizi aldı ya. Resmen gittiğimizden beri sadece mutfağı temizliyoruz. Yani temizlemek değil aslında, temizlendi de yerleştirdik biz.
Şimdi de bize yemek yemeye gidiyoruz bizim eve. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yedikten sonra da artık bakarım. Çekerim inşallah bir şeyler. Çünkü bu ara birazcık yoğunum. Arkadaşa yardım etmem lazım. Bu arkadaş dediğimde Hatun, e, Niğde'den, aynı memleketliyiz. Niğde'den arkadaşım. Burada Mehmet'in bir arkadaşı vardı. Ona tanıştırdık. Ve evlendiler. <laughs> Onlar şimdi yeni ev aldılar. O yüzden e, ona taşıyoruz. Bir, bir sene oldu mu evleneli aşkım onlar?
Yaklaştı.
Evet. Eylül'de mi Ekim'de mi evlenmişlerdi? Öyle işte. Mehmet nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim. Çünkü Mehmet'e biraz kızgınım bugün. Çünkü doğru düzgün bize hiç yardım etmedi. Niye yardım etmedin sen bize?
Etmediysek bir sebebi var.
<laughs> Hmm.
Çünkü sana kızgınım.
Neyse arkadaşlar. Aa, benim şurası alnımda böyle bir iz gibi bir şey oldu. Fotoğraflarda da çıkıyor. Bu ne? Anlamıyorum.
Bana mı soruyorsun?
Neyse. Eve gidiyoruz. Belki çekerim arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Heh. Nasıl görünüyor? Işık biraz kötü ama olsun. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz dün en son arabada mı çekmiştik video? Evet, arabada çekmiştik. Eve geldiğimizde de hiçbir şey çekemedim çünkü çok yorgunduk. Yemek yedik, çay içtik derken hemen uyuduk sonra. Ben de videoya baktım, biraz uzun olacak gibi. Çünkü kahvaltı faslını biraz uzatmışız biz. Dedim en son bir soru cevap yapayım. Öyle kapatayım videoyu. Ee, çok sık sorduğunuz sorular var bana. Daha önce birinci videomda cevaplamama rağmen hala bana bu soruları soruyorsunuz. Neyse tekrardan cevaplayayım dedim ben de. Bir dakika açayım. Gerçi rutin her zaman gelen sorular ama. Diyorsunuz ki bana kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım? yirmi sekiz yaşındayım. Ocak yirmi beşte yirmi sekiz yaşına girdim. Hatta şu an yirmi sekiz buçuk falan.
Ben de.
<laughs> Asel kaç yaşında diyorsunuz? Asel de üç yaşına girecek. Ağustos'un on sekizinde. Az kaldı Asel'in doğum gününe.
Hı?
Asel'e bir doğum günü kutlayacağız, değil mi? Ne yapacağız Asel sana?
Hı?
Ne yapacağız? İyi ki doğdun.
Bir verecek.
Evet, sana hediye vereceğiz. Demişsiniz ki nerelisin? Niğdeliyim arkadaşlar. Normalde Niğdeliyim. Nerede oturuyorsun sorusu çok geliyor. Manavgat'ta oturuyorum. Niğdeliyim, Manavgat'ta oturuyorum. Ee, boy ve kilo. O da çok soruluyor. Boyum bir elli üç, bir elli dört. Mehmet kabul etmese de bir elli üç, bir elli dört. <laughs> Normalde bir elli falan diyor. Eşinle nasıl tanıştın sorusu çok geliyor. Arkadaşlar eşinle nasıl tanıştın videosu gelecek. Hatta size bir sözüm vardı. bin abone olunca eşimle nasıl tanıştığımı anlatacağım diye. Aslında bin aboneyi falan da geçtik ama bir türlü fırsatını bulup çekemedik. En kısa zamanda o videoda gelecek.
Ders çalıştığını görüyorum. Neye hazırlanıyorsun? Evet, ara ara, çok sık olmasa da ara ara e, ders çalıştığım zamanlar oluyor. K P S S'ye çalışıyorum ben de. yetmişi geçmek hedefim. yetmişi geçersem katiplik sınavlarına falan girebilirim. O yüzden birazcık K P S S'ye bakıyorum. Eşinle aranda kaç yaş var? Bu soru da çok geliyor. Bunu da söylemiştim ama yeniden söyleyeyim. Aramızda hiç yaş yok. Aynı yaştayız. Hatta ben yirmi beş günlük büyüğüm. <laughs> Ama aynı yaştayız yani. Ben Ocak doğumluyum, o Şubat doğumlu. Kaç yıllık evlisin sorusu da çok geliyor. Başka da soru yok zaten herhalde. Kaç yıllık evliyiz? beş yıllık evliyiz. Ee, iki bin on beş Ağustos'ta evlenmiştik. beş yıl o zaman. Videoyu kapatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim çok önemli. Hatta beğenip yorum yapmanız da bizim için çok önemli. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyoruz. Çünkü bizim büyümemiz için, kanalımızın büyümesi için çok önemli. Desteğiniz çok önemli bizim için. Desteklerinizi bekliyoruz. Aselime bakar mısınız? Ne tatlı. <laughs> Ya çok tatlısın Ponçik.
Bizi koydum ben.
<laughs> Bebek oldu Aselime.
Hamza, bye bye.